Biberleri temizlemekle başlayalım. Dolmalık kırmızı, sarı, turuncu ya da yeşil biberleri güzelce yıkayın. Ardından üst kapak kısımlarını keserek içlerindeki tohum kısımlarını temizleyin. Dilerseniz bu tohum kısımlarını toprağa ekerek değerlendirebilir, sizler de evlerinizde biber yetiştirebilirsiniz. İç kısımlarındaki tohumları da temizledikten sonra dilerseniz yeniden sudan geçirin ve güzelce kurulayın. Bilinen en klasik kurutma yöntemiyle başlayalım. Kalın bir iğnenin deliğinden kalınca bir ip geçirin. Ardından biberlerin orta kısımlarından bu iğneyle ipliği geçirerek biberleri sırasıyla dizmeye başlayın. Evinizin, balkonunuzun, bahçenizin ya da varsa terasınızın en çok güneş alan yerine ipe dizdiğiniz biberleri yerleştirin. Havanın sıcaklığına ve güneş ışıklarının kuvvetine göre kuruma süresi değişecektir. Ortalama üç gün içerisinde kuruma başlar. yedi gün içerisinde de biberleriniz tamamen kurumuş olur. Yine az önce belirttiğimiz üzere bu süre sıcaklık ve güneş ışıklarının nedenle aldığına göre değişkenlik gösterebilir. Gelelim diğer yöntemlere. Son zamanlarda gıda kurutucu makineler oldukça popüler. Gıdanın nemini alarak besin değerini de kaybetmeden en hızlı şekilde kurutmanıza yardımcı oluyorlar. Elinizde bu tarz makine varsa biberlerinizi bu makinede kurutabilirsiniz. Eğer yoksa da fırın çok benzer bir görev için size yardımcı olacaktır. Mutfakta kullanılması çok önerilmeyen bir ürün olsa da alüminyum folyo bu teknik için bize destek olabilecek ürünlerden. Alüminyum folyoyu fırın tepsinize serin. Üzerine temizlenmiş ve kurulanmış biberlerinizi dizin. yetmiş derecelik fırında ara ara biberlerin yönlerini çevirerek en az dört altı saat arası kurumayı bırakın. Elbette güneşte kuruyan kadar uzun süre dayanan ve tam kuruyan şekilde olmayacaktır ancak bu şekilde de biberlerinizi uzun süre kuru halde saklayabilirsiniz. Biberlerinizi kuruttuktan sonra kapalı kavanozların içerisinde ya da mutfak kapısının pervazına veya varsa kilerinize asarak saklayabilirsiniz. Kullanmadan önce ise sıcak suda bekletip biraz yumuşatın ve o şekilde kullanın.